Selamünaleyküm. Ihlara Vadisi'nde Yılanlı Kilise'nin yanındayım. Sizleri fazla bekletmeden hadi beraber gezmeye diyorum. Burada tarihçesi var. Durup duraklatıp zoomlayıp izleye okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada kapı girişi çok güzel bir şekilde mimarisi var. O aydınlatmalar da varmış arkadaşlar, bakın çok güzel olmuş. Bakın o freksler falan çok hali çok sağlam. Bakın bu kadar kilise çekmiştim ama bu kadar sağlamını burada gördüm. Fazla bir anda oynatmıyorum. Çünkü görsellik bozulmasın diye. Buradaki papazın durduğu noktadaki freksler de çok sağlam. Bakın. Yılanlı Kilise ismini artık burada yılan mı vardı da böyle almış bilmiyorum. Kayadan oyma. Burada da haç işareti var. Kilisenin içerisinde. Burada da Aziz Gregorios anımsatan figürler, freksler günümüze gelmiş. Burada da küçücük takaya haç işaretini işlemişler. Gerçekten ibadete ne kadar önem verdiklerini bakın arkadaşlar, görün. Burada iç içe geçen bir oda daha var. Burada da kaya mezarlar var. Bakın. Aydınlatma biraz zayıf kaldı burada. Sizlere şöyle görsellik olarak bir, iki, üç, dört, beş, beş tane karşıda da freksler var. beş, altı tane tahmini mezar var. Yılanlı Kilise'den görsellik bu şekilde. Gelin biraz da vadinin diğer tarihi kısımlarını, videolarını çekelim. Kilisenin kapı girişi buradaydı. Şimdi yan taraflarındaki görsel olan gizemli noktalar var mı bakalım. Bura küçük bir odaymış. Hemen yanında da bir oda daha var.
Burada aynı bir şekilde küçük bir oda. Burada küçük bir su doldurmak için herhalde tahminim. Vadi muhteşem. Yeşillik yoksa da tarihi mekanlar ortaya çıkmış. Hadi yürüyüş yapa yapa. Kron X C, X C sekiz yüzde buraya kadar hızla geldim. Yılanlı Kiliseyi daha önce çekmediydim. Bugüne nasipmiş. Ama çok hoşuma gitti freksler. Bakın burada da tahminim kaya mezarlar içeriye yapıldığı gibi dışarıya da yapılmış. Burada da daha çok büyükmüş. Bakalım. Buradan inemedim ama. Evet, şöyle indim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on dört tane irili ufaklı burada kaya mezar varmış. on dört tane. Neden öyle bir şey düşünmüşler bilmiyorum arkadaşlar bu. Yani o zamanlar kayalara mezarlar yapılmış. Buradan vadiye doğru basamaklardan inerek gidelim. Çok güzel. Burada bir tane daha gizemli nokta buldum. Artık aklımda ya girebileceğim yerleri her yerin size videosunu çekeceğim. Oo, bura, bura çok büyükmüş arkadaşlar. Göründüğü gibi değilmiş. Evet. Eh. Bakın. Sağlı sollu. Burada ne amaçla ne yapılmış bilmiyorum artık. Büyük bir yaşam alanı. Böyle basamaklardan çıkıyoruz. Bayağı bir yükselti var. Şimdi Melendiz Çayı'na doğru yaklaştım.
Oh. Evet. Burada Yılanlı Kilise'nin levhası mevcut. Bugün Belisırma'dan geldim. Bisikletle o kadar güzeldi ki. Yani bu patika yollarda bisiklet sürmek gerçekten hoşuma gitti. Bir dahakine diyorum Ihlara'dan girip ta Selimiye'ye kadar patika yol varsa <laughs> oraya kadar gezeyim diyorum. Çok hoşuma gitti. Birkaç yerde bisikleti omuzladım. Onun haricinde gerçekten bana hep izin verdi sürünmek. Burada da Melendiz çayı. Şu an Melendiz'deki de ben bu kırk gözdeki çekim yaptığım suyla birleştiği nokta toplu su şu an. İnanın çok çok akıyor bakın. Gördünüz mü? O kadar güzel görselliği var ki. Yazın bu kadar çok akmasa da yine de akıyor arkadaşlar. Bir de Melendiz çayının çıktığı noktayı sizlere inşallah çekeceğim. Gelin bakalım. Bu köprüden geçiş yapıp şöyle bana bakın. Kron X C sekiz yüz bugün bana çok güzel anılar yaşattı. Burada bakın. Burada köprü var. Şimdi artık bisiklet üzerinde size biraz daha görsel verip Belisırma'ya doğru yol kat edeceğim. Ihlara tarafına gitsem daha mı yakın bilmiyorum ama Ihlara'dan gelmediğim için bugün Belisırma tarafına doğru yine de bildiğimiz yol en iyi yoldur. O tarafı da biliyorum da yani biraz daha bu sağ, sağ yakaya çıktığım için uzak kalacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.